Evet, kantaron çiçeği nasıl ayırt edilir? Şu anda gördüğünüz bir asfalt boyundayım. Motosiklette gezerken kantaron çiçeği öbek şeklinde olanlar da var, bunlar da var. Ama bakın şurada sarı çiçekler de var. Bunlar farklı. Bu kantaron çiçeği. Bazı arkadaşlar işte eline alıp şu kısımlarını ovaladığında kırmızı olması diyorlar. Ama mesela şöyle yapayım, pek kırmızılığını göremiyorsunuz. En basit yöntemlerden biri şöyle bir yeşil yaprağını alıp hafiften güneşe tuttuğunuzda, belki kamerada gözükmüyor olabilir, siz görebilirsiniz yani kendi gözünüzle. Böyle delik delik benekler oluyor. Bu kantaron otu olduğunun garantisidir. Çünkü sağına soluna baktığınızda şurada etrafında bu var, sarı çiçek benzer. Şurada diğer sarı çiçekler var. Bunda diken de yoktur zaten. Bir de koparırken, toplarken kökünü almayın. Yani zaten yaz aylarında oluyor. Hazirandayız. Mayıs sonu, Haziran başı. Kafasını kırpalım ki seneye buradan çıkabilsin. Yani toplarken bunu kafasına ve tazeyken zeytinyağı içine koyup yapabilirsiniz. Ama ayırt etmenin en kolay yolu şu yeşil yaprağını alıp hafif güneşe tutup benekli yapısını görmek. Kamerada pek gösteremiyorum ama çok rahat da gözüküyor. Yani normal bir gözle çok rahat hafiften görebiliyorsunuz. Bu kantaron çiçeği diğer çiçeklerle karıştırmayın, diken vesaire yok. Bir de ricam üstünden kafasını kopartın yeterli. Şu sırada toplanma vakti, pazarda da satılıyor. Tazeyken yapılır. Her türlü şeye, yara kapatmaya, midelerdeki yaraya şifa, hakiki zeytinyağını koyduğunuzda yapabiliyorsunuz. Ama genelde dağda bayırda ayırt etmek için bu şekilde. Şu ileride mesela şöyle gezerken de artık çiçeği tanıdıysanız ayırt etmeniz mümkün. Bu boyda ben bayağı bir gördüm. Bakın şurada da var ama onlar diken. Gördükleriniz diken. Onlar da bir işe yaramaz. Yani ayırt ederken şu an normal bir köy, ara köy yolunda asfalttayım. Araçlarda motor zaten. Bu şekilde gezerken çok fazla denk gelebiliyorsunuz. Tabii ki tarlaların sürülmemiş olması lazım. Sürülen yerlerde biraz güç buluyorsunuz. Bakın şuradaki aradaki sarı çiçekler değil. Onlar kesin. Bir de kırmızı kantaronlar var. Onlar da farklı. Onlar da Kaz Dağları'na doğru çıktığımda göstereceğim. Yakında oraya da çıkarım. Burada şurada yine var. Oraya hızlı gitmeye çalışıyorum. Öbek şeklinde var. Tek tane de olabilir. Şurada bakın arada da vardı. Şurada gözüküyordur. Bakın şunlar değil. Şuradaki sarı çiçek değil. Onlar değil. Karıştırmayın. Bakın şurada zaten kendini belli ediyor. Şu. Burası komple sarı kantaron. Gördüğünüz gibi.
Şu yanındakiler arkadaşlar kantaron değil, şu öbek sarı kantaron. Buradan zaten yaprağından alıp bakabilirsiniz. Şunla onun göstermek istedim de yaprağında tabii ki kameradan gözükmüyor. Şurada gördüğünüz yine kantaron. Böyle yürüdükçe Mayıs sonu, Haziran işte başı bu mevkide açılıyor. Bak şurada da fazlasıyla var. Açılmış. Şu yeşil dallarından zaten ayırt etmek mümkün. Onları kafalarını kopartıp sarı kısımlarını kopartıp kullanabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde normal tarla sürülmeyen yerlerde, aralarda, yol boylarında denk geliyor. Ben bir miktar kendime kadar topladım. Kışın kökünü alıp kendi tarlanıza da ekebilirsiniz. Satılıyor da kökleri. Ama böyle dağda bayırda yerini tespit ederseniz bulup alabilirsiniz. Ama geçim kaynağı olarak köylüler de kullanıyor. Bakın kantaron çiçekleri. Öbek öbek, çok büyük değil. Ufak ufak yerlerde. Diğer sarı çiçeklerden farkı daha fazla yapraklı açılmış. Papatyaya benziyor ama tam papatya değil. Aralıklı yapraklarda. Şuralarda. Tabi gireceğiniz yerler otluk olduğu için dikkatli olun. Hayvan, haşerat bulunması muhtemel. Şu şekilde yeni çiçek açmaya başlayanlar var. Çiçek açtığı vakit artık kullanabiliyorsunuz bunu. Zeytinyağına koyabilirsiniz. Ve güneşte bekletiyorsunuz. Kırmızılaştığında olmuştur. Gölge bir yere çekip süzüp, yani yapraklarını, çiçeklerini içinden alıp kullanabilirsiniz. Biz bir sene yapıyoruz. Birkaç sene yetiyor bize yaptığımız.